Köy içinde gezermiş, saralıymış. Bir gece şeytanlar almış, saraya götürmüş. Öyle derlerdi ebem filan.
Ama hemen ben antibiyotik ilaç iğne
Oradan şeytanlardan besle bir oğlan çocuğu ettirmişler karıya.
bayağı bir yaşlı
Etmiş. Yok diyelim bereketi buraya, yok diyelim bereketi buraya. Bir dirge helva olmuş.
Benim kaynanam da
Aklı başına gelince diyordu besle.
zamanlar hastanede.
Bir letek kömür doldurmuşlar. Evvel vedekli peştemallar oluyordu.
Hı, hı, hı.
Peştemalın içine bir peştemal kömür doldurmuşlar.
Yaşlıların
Bu bizim karakolun altına geldiği gibi karının aklı başına geliyor. Bu kömürü diye niye götürüyorsun diye döküyor orada. Bu vedeğinde üç kömür kalıyor, eve geliyor ki altı.
Hı.
Öyle derlerdi, sah mıydı artık yalan mı bilmiyorum.
Onu, onu her tarafta.